Ada neredesin? Hadi oyun oynayalım. Evcilik zamanımız Ada, bütün işlerimi bitirdim. Bak sana söz vermiştim. Ya Allah Allah. Kesin küstü yine bana arkadaşlar, kıyamam. Barbie, sen Ada'yı gördün mü? Sedoş küstü sana gerçekten. Ben biliyordum küseceğini Barbie. Ama işim vardı, ne yapabilirim? Yerini söyleyeyim mi? Hayır hayır, sakın söyleme, sonra bize çok kızıyor biliyorsun. Hadi onu bulalım hep birlikte. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Hep birlikte Ada'yı buluyoruz, tamam mı? Adanın nerede olduğunu bilen varsa ya da tahmin eden varsa kanalımıza hemen şimdi abone olup bu videoyu beğensin. Çocuklar bize çok beğeni lazım. Hadi bakalım parmakları çalıştırın. Ben Ada'yı buluyorum. Allah Allah. Çocuklar bu sırada sizle konuşurken de Ada'yı hiç bulamadım. Aa, o ne ya?
Oh no!
Allah Allah. O Mişa'nın oltası değil mi? Ya kim var orada? Ada sen misin? Allah Allah. Ay anneciğim çok korktum. Adası mı geldi acaba? Eyvah eyvah arkadaşlar, Adası geldiyse ne yapacağız şimdi? Kesin annesinden izinsiz gelmiştir bize. E, Adası sensin biliyorum. Bu yaramazlıkları bir tek sen yapıyorsun zaten. Bak ya, oltayı da çekti götürdü. Aa, hii, Barbie attı.
Oh no!
Bir daha Barbie attı. Ya ne yapıyorsun? Bütün Barbie'leri atıyorsun, Adanın Barbie'lerini.
Oh no!
Seni şimdi Ada'ya söyleyeceğim. Eyvah eyvah. Kesin Talha'nın odasında. Arkadaşlar kesin Talha'nın odasında. Ada! Ada! Ada biliyor musun? Adası gelmiş. Neredesin? Ya bu ne ya? Ay anneciğim. Kesin minderin arkasında birisi var arkadaşlar. Bu minder biraz garip duruyor gibi. Ya arkadaşlar ben dayanamıyorum, açıyorum. Bir, iki, yakaladım.
Oh no!
Aa, arkadaşlar kimse yokmuş ki. Eyvah eyvah, hala adanın odasından sesler geliyor. Ada mı? Adası mu? Ada mı? Adası mu? Ay onun hangisi? E, oyun evindeki, oyun evindeki. Sen kimsen şimdi oraya geliyorum bak, yakalayacağım seni. Ya dolayım da şu kapının arkasından mı açayım? Pencereden mi baksam? Şuradan da görünmüyor ki. Yakaladım seni. Ya buradan da görünmüyor, saçı görünüyor sadece. Bak geliyorum şimdi, kapıdan gireceğim bak. Bak şimdi kapıdan giriyorum. Şöyle itekleyeyim biraz ya, kapı da açılmıyor arkadaşlar. Kimsin sen, kimsin sen? Yakaladım.
Yes!
Oh
Ada!
Ada biliyor musun? Ada susandım. Kızım nereye gidiyorsun? Bak ya, ya gel diyorum sana. Buraya gel. Buraya gel. Oynamıyorum, küstüm o zaman.
Tamam tamam.
Küserim bak Ada. Zaten beni korkuttun. Ada biliyor musun? Az kaldı evimize. Ada su geldi sandım. Oyuncakları dağıtıyor sandım. Neden dağıttın bu Barbie'leri?
Ben şaka yaptım.
Toplarsın ama Ada, ben karışmıyorum. Toplarsın.
Hadi beni takip et. Talha'nın odasına çadır yapıyoruz.
Talha'nın odasına çadır mı? Ya ne güzel burada oynasaydık evciliğimizi.
Bu orası daha güzel olacak. Daha güzel mis gibi olacak.
Daha güzel mi? Eyvah eyvah arkadaşlar. Kızım bir de aldı arkadaşlar. Ko- koca çadırı koşturuyor. Dur bekle, yoruldum, beni bekle. Ada Talha bize kızarsa hiç karışmam. Bu Adanın fikriydi diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Nasıl açacak? Bak ya, açamıyordu <laughs> arkadaşlar. Biraz kaldırman lazım. Biraz daha kaldır. Çadırı kaldır, çadırı. Ay neyse ki yaptık, sonunda çadırımızı kurduk.
İşte oldu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda çadırı kurduk. Ada buraya istedi, biz de buraya kurduk. Aa, e Ada neredesin şimdi, çadırın içindeydin? Allah Allah, böyle gölgeler falan da görünüyor. Eyvah eyvah, çadırın arkasında gölgeler var. Kedi mi o? Ay kedi kulakları var. Arkadaşlar iki tane kedi kulağı var, gördüm. Mişa'ya benzemiyor, bu pembe bir kedi kulağına benziyor. Ya eve de yabancı yabancı hayvanları alıyorlar, getiriyorlar. Kim bu? Ada! Ada sen misin? <laughs> Ay Adacığım sen misin?
Yeah!
Ya ben de senin tacını kedi kulakları sandım arkadaşlar. Ada bu böyle olmaz ama minderini de ser içine. Hadi gel.
Tamam.
Hadi gel minderini de ser, sonra bebeklerini getirelim. Pembe tarafımı gri tarafımı seriyoruz.
Pembe tarafı.
Tamam hadi pembe tarafını seriyormuşuz arkadaşlar.
Koş anne, bebeklerimi gösterelim.
Ay hadi koşalım. Hadi bakalım hangi bebeklerini alıyorsun?
Bütün bebeklerimi.
Bütün bebeklerini. Bütün bebeklerin olmaz Ada, birkaç tanesini seç. Birkaç tanesini seç Ada. Tacın düşecek. Aa ya yine mi küstün Ada? Ada küsme, gel. Bak çok yorgunum zaten. Şuradan birkaç tane bebek alalım işte. Baby Alive'ları alalım. Bir de Alyoş'u alsak yeter. Ada düşeceksin.
Ben ne çabuk gördün ya?
Ya şimdi gördüm. Aa yeter. Gel artık gel, yeter tamam. Yoruldum. Tamam tamam Ada gel, birkaç tane alacağız. Gel tamam, birkaç tane alırız bebek. Ben gidiyorum o zaman, çadırda oynayacağım.
Ben şimdi buradan nasıl atlayacağım?
Nereden atlayacaksın? Kızım olmaz, oyun evinden atlanmaz Ada, bir yerini acıtırsın.
Buradan.
Arkadaşlar bakar mısınız? Tamam hadi gel. Gel alalım bebeklerini, koş. Koş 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 bebeklerini alalım. Baby Alive'ları al Ada. Ben de şuradan meyveleri alayım. Çadırda piknik yaparız.
Evet.
Evet Baby Alive al. Öbür ikizini de al.
Evet. Ee, Nilo'yu da alsak iyi olur bence. Evet, Nilo'yu da alalım. Evet arkadaşlar, Ada üç tane bebeği taşıyabilir mi acaba? Aferin sana. üç tane bebekle gidiyoruz arkadaşlar. Ben de meyveleri aldım. Aa! Aa! Arkadaşlar! Aa! Döke saça gitti. Kızım ne yapıyorsun? Aa, robotlaştı arkadaşlar. Ada ya. Bu hiç hoş olmadı. Topla bebeklerini.
Au!
Ya düşürdün tabii ki de. Ay çekelim şu minderi de.
<laughs>
Bu minder çok gıcık oldu böyle Ada. Şöyle açalım çadırımızı da güzelce. Şöyle meyvelerimizi getirelim. Heh, böyle daha güzel oldu. Boş ver minderi. Getir bakalım bebeklerini de. Hadi koy oturttur bakalım. Ben de Nilo'yu alayım. Ay Ada, Niloya çok korkunç olmuş biliyor musun? Kafası dönmüş yine. Arkaya dönmüş kafası.
Oh!
Hayır sen yemeyeceksin hemen. Önce bebekleri oturtalım. Ay arkadaşlar Ada çok acıkmış. Tamam önce bebeklerimizi oturtuyoruz Ada.
Tabii.
Şöyle bebeklerimizi oturtalım. E düştü işte Ada, bana yardım etmiyorsun.
<laughs> Tamam.
Ben de oynamam giderim. Heh, otur şöyle.
İşte yere bakıyor mu?
Tamam buradaki baby live'ımızı da oturtalım. Yere baksınlar. Önemli değil. Önemli olan oturmaları. Evet Alyoş da şey Niloya da şöyle otursun.
Bu oturamıyorum. Çok kucak aç.
Evet Nilo'yu kafasından yasladım, da düşüyor çünkü. Tamam bence oldu. Şimdi birkaç tane de gidip tabak getirelim. Ne dersin?
Tamam.
Koş bakalım tabak getirmeyi. Madem çadırı Talha'nın odasına kurduk arkadaşlar. Bu koridorda Ada böyle git gel yapmak zorunda. Birkaç tane de tabak alalım. Hadi bakalım bunları da alalım. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. İşte bu kadar bence.
Ben de jet gibi gidiyorum.
Ya beni geçtin yine. Yine koştu beni geçti arkadaşlar.
Jet gibiyim.
Evet jet gibisin gerçekten.
Jet.
Niloya bir tabak. Sana bir tabak. Baby Live'lara birer tane tabak. İşte böyle. Sen hangi meyveleri yemek istiyorsun Ada? Seç bakalım.
Hmm, bütün meyveleri.
Tamam bütün meyvelerden birer tane alabilirsin. Bak mesela evet senin tabağın çok büyük zaten.
Benim tabağım kocaman olsun. Bu senin.
Pembe tabak arkadaşlar Ada'nın. Böyle muz koyayım. Aa yine gitti. Nereye gittin Ada?
Çok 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 çok.
Ada en büyük tabağı aldı geldi arkadaşlar.
Ben kendi.
En büyük tabağı aldı. Tamam oldu. O zaman bu pembe tabak benim olsun. Turuncu olduğu için portakal, muz, çilek, armut, kayısı. Ada bunların diğer yarısını da sen alabilirsin biliyor musun?
Bunlar senin olsun.
Tamam bunlar benim ama diğer yarısını bul bakalım.
Yer buldum.
Evet armutun yarısını buldu arkadaşlar. Muzun da yarısını bul.
Muzun da yarısını buldu. Peki çileğin yarısını bul bakalım.
Hmm, çilek.
Bulamayacak, bulamayacak, bulamayacak.
Çilek.
Çileğin yarısını bulamayacak. Aa! Yarısını, işte çileğin yarısını da buldu. O zaman kayısının yarısını bul.
Buldum bile.
Buldun mu? Aa arkadaşlar kayısının yarısını bulduk. Portakalın yarısını bulduk. Benden önce buldu arkadaşlar.
Gördüm.
Tamam, benim meyvelerim bu kadar. Niloya karpuz veriyorum.
Ben de karpuz.
Havuç veriyorum. Baby Alive'a da üzüm veriyorum.
Domates.
Tamam bence. Diğer Baby Alive'a da elma verdim.
Ve can can can.
Yeterli mi bu kadar? Patlıcanı ne yapacaksın?
Yiyeceğim. Isır.
Ya patlıcan ama meyve değil ki. Öyle çiğ çiğ yenmez. Onu yıkamamız lazım Ada.
O zaman yıkalayayım.
Ay pardon. Onu pişirmemiz lazım Ada. O bir yemek, meyve değil ki.
O zaman pişirelim.
Arkadaşlar meyveler çiğ çiğ yenir ama sebzeler çiğ çiğ yenmez. Pişirdim diyor Ada. Güzel. Hadi ye bakalım o zaman, ben de yiyeyim.
Nefis.
Çocuklar siz de yiyin. Kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye. Bu aralar bütün meyveler sığmıyor maalesef tabağıma. Tabağım.